BilimselMutfak kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımızda sizden gelenler bölümünü açtık. Bu bölüme gönderdiğiniz videoları kısa bir şekilde iki üç dakikalık yayınlamak istiyoruz. Çok önemli bir videoyla bu bölümün açılışını yapacağız. Özellikle kıymetli arkadaşım, aynı zamanda akademisyen, öğretim üyesi, doktor, kendisi çok başarılı bir gastronomi uzmanıdır. Osman Özer hocamız bize sülünün nasıl pişirildiğini anlatacak. Hadi bakalım videomuza geçelim. Bakalım sülün nasıl pişiriliyor, nelere dikkat ediliyor? Bu videoda hep beraber görelim arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Kızılören'de Green World Camping'deyiz. Burada Müjdat Özpak Bey kendileri sülün keklik yetiştiriyor. Ayrıca köy tavuğu, kuzu ve yetiştiriciliği de var. Bize av hayvanlarının pişirmesi üzerine çok fazla talep geldiği için sevgili izleyenler, onunla alakalı, sülün pişirme ile alakalı size bugün bir reçete hazırladım. Bu reçetenin pişirilmesinde bize kendisi sülün sağladı sağ olsun. O sülünü biraz sonra pişireceğiz. Bu sülünü arkadaşımızı kendisini buraya aldık ama salacağız. Normalde dolapta zaten hazırda bir sülünümüz mevcut. Kendisini salıyorum. Hemen etimizi pişirmek için çadırımıza geçiyoruz. Tutuşturuyoruz. Bu arada da diğer malzemelerimizi hazırlayacağız. Onları da reçetelerini göstereceğim. Hemen ateşimizi atalım. Yansın şu şekilde. Zaten önceden tutuşturmuştuk. Evet. Aynen. Hemen yemeğimizi yapımına geçiyoruz. Merhaba sevgili izleyenler. Şu anda sülünümüzü temizledik. Gördüğünüz gibi temiz bir halde. Sülünümüzü yapmak için gerekli olan malzemelerimize geldiğimiz zaman kabak. Siz ister koyun ister koymayın ama güzel lezzet verir. Ayrıca elma, soğan, sarımsak, havuç, mantar, kapya biber. Sonrasında ilave yapmak için maydanoz, taze biberiye ve dereotu. İçerisine ayrıca tuz, kırmızı toz biber, karabiber de koyacağız. Süt, tereyağı ve kremamız da mevcut. Sonra bir patatesimizi unutmayalım. Patatesimiz de burada. Bu malzemelerin şu anda hazırlığını yapacağız. E, ayrıca sirkemiz de tat vermesi için mevcut arkadaşlar. Hemen şu anda yapımına geçmek için patatesimizle başlıyoruz. Temizliyoruz hemen. Sebzelerimizi sotelemek için tavamızı ateşe koyuyoruz. İlk etapta biraz ısınsın. Hemen sebzelerimizi ateşe ilave edeceğiz. Tereyağımızı hemen koyuyoruz ateşe. Eridikten sonra sebzelerimizi koyacağız. Suyun mühürleme için de tereyağımızı koyuyoruz. Çünkü suyumuzu mühürleyeceğiz. Tereyağımız eriyor. Eridikten sonra mühürleme işlemini yapacağız.
Hemen sebzelerimiz atıyor. Tereyağımız kızardı. Hemen sebzelerimizi veriyoruz. İlk önce mantarımızı ilave ediyoruz ki mantarımız suyunu çeksin. Sonrasında mantarımızın suyunu çekmesini bekliyoruz. Evet, mantarımız suyunu çekti. Diğer patatesimizi, havucumuzu, kabağımızı ilave ediyoruz. Sonrasında elmamız ve soğanlar için biraz bekliyoruz. Bunlar biraz daha erisin. Sonra diğer biber, soğan ve sarımsağımızı ilave edeceğiz. Evet, hemen diğer sebzelerimizi de ilave ediyoruz. Bunlar gayet iyi kıvamda oldular. Hemen diğer sebzelerimizi ilave ediyoruz. Bilerek sarımsak ve soğanı soğandan attık ki diye. Bir iki dakika sonra alacağız ateşten. Sonrasında suyumuzun içerisine koyacağız. Makarna suyumuz kaynadı. Hemen makarnamızı ilave ediyoruz. Sonra kaynamaya devam ediyoruz. Kapağını kapatacağız. Kaynamaya bırakıyoruz makarnamızı. Bu arada sebzelerimiz gayet iyi haldeler. Şu anda sebzelerimizi kenara alıyoruz. Evet, sülünümüzün iç malzemesini hemen dolduruyoruz. Mümkün olduğu kadar karışımımızın her tarafından almaya çalışıyoruz. Mantarından da biraz alalım. Sonrasında dikmeye gerek kalmadan sadece bağlayıp böyle bir tur bağlayacağız. Sonra boynunu da bağlayacağız. İpinizin naylon ip olmamasına dikkat edin. Zaten fırın ipleri mevcut. Ayrıca yine yün iple de bağlayabilirsiniz. Taşmasın, dağılmasın diye böyle bir tur bağlayabilirsek tamamdır. Buradan bağlayacağız. Şimdi bunu aynı şekilde hemen ateşe veriyoruz.
Kızarmış olan. Evet. Buradan mühürleme işlemini yaptıktan sonra devamını yapacağız. Biraz pişmesini bekliyoruz. Evet. Mühürleme işlemimiz neredeyse bitti. Sülünümüzde şöyle biraz mantolamaya ihtiyacımız var. Çünkü ayaklarının o taraflar şey olmamış. Şöyle biraz mantolama yapıyoruz. Evet, bu tarafları biraz daha kızarsın. Göğsünü şu tarafa tekrar yatırıyorum. Mümkün olduğu kadar şu şekilde yaptım. Hatta artık yanmaması dolayı biraz biberiye ilave ediyorum. İyice kokusu güzelleşsin. Sadece biberiyeden şöyle. Evet. Evet, güzel bir esansı oldu. Tereyağının kokusunu biraz daha getirsin. Evet, bazen de ateş kayıyor. Şu şekilde. Göğsünün bu tarafında aynı şekilde yine mühürleyelim. Evet, zaten eti dağılmaya başladı hayvanın. Gayet güzel bir halde. Evet. Görüldüğü gibi şuradan bakabilirsiniz. Eti alınabiliyor. Tabii ki sonraki işlemlerine devam edeceğiz. Evet. Şu anda bu haliyle sebzelerimizi ilave ediyoruz. Biraz önceki hazırladığımız sebzeleri. Hatta sebzelerden önce biraz sebzelerimiz açılsın. Kremamızı hemen mühürleme işlemimiz gayet iyi. İçerisine biraz biberiye koyduk. Ve şu anda görüldüğü üzere her tarafı evet, gayet iyi bir şekilde oldu. Hemen artık kremamızı ilave ediyoruz kendi sosuna. Evet. Normalde bununla beraber tavuk suyu falan koyabilirdik. Ben kremanın lezzetini bozmaması için süt ilave edeceğim. Siz bunu aynı şekilde salçalı da yapabilirsiniz. Ben kremayı daha fazla tercih ettiğim için krema koyuyorum. Şöyle krema biraz kendisini ayarlasın. Heh. Biraz karışsın. Evet, gördüğünüz gibi krema renk alınca biraz da süt ilave edeceğim. Şöyle sebzelerimiz bu yanda. Evet. Sütümüzü de ilave ettim. Sonrasında az bir karabiber. Evet. Az bir İlave ediyorum. Toz kırmızı biber. Biraz da tuz ilave edeceğim. Sebzelerini atıp karıştırıp ondan sonra pişmeye bırakacağım. Tuzunu da ilave ettim. Bu şekilde hemen, evet. Sülünümüz hazır. Hemen çıkartalım ateşten. Görüldüğü üzere sülünümüz pişti. Afiyetle.